Ya çok oldum biliyorum ama benim bir de merak ettiğim bir şey var gerçekten. Eiffel Kulesi'nde tekerlekli sandalye, sedye tarzı bir şey yok da burada hiç kimse düşüp de ayağını kırmadı da, burkmadı da, incitmedi de üst kattan tuttu, ikinci katından tuttu, birinci katına kadar falan. Bir de bu insanların hepsi gerçekten merdivenlerin hepsine inebilir mi? Hani böyle şey dediler ya, asansöre bir şey olursa bin merdiven inmeleri gerekiyor falan da. Herkes gerçekten seri bir halde inebilecek kiloda mı? Onu çok merak ettim. Etrafımda gördüğüm insanlar epey şişmanlar da çünkü bu bin merdiveni inebilecek kiloda gözmüyorum ben onları. Gördüğün gibi bu muhabbetlerdeyken bayağı şişmanlar görüntüleri. Bunlar şey, bunlar zayıf, bunları es geç, bunlar uzak doğu zaten. Bu muhabbetlerdeyken, tamam mı? Geçeceğiz sen onu. O kadar çok çocuk var ki arabada bu muhabbetlerdeyken. Anne babaları gerçekten onları şeye alabilecek mi? Kucaklarına alıp bin merdiveni indirebilecekler mi? Ben onu da çok merak ettim. Hiçbir kaza almamış bunca senedir Eiffel Kulesi'nde. Ne kadar mübarek bir yermiş ama bundan sonra inşallah olur. <laughs> Çok büyük dileğim. İnşallah bundan sonra olur. Bu kadar hazırlıksız yakalanmış olmalarının bedellerini de benden bulmuş olduklarını söylerler. Yani inşallah olur. Tekerlekli sandalye yokmuş, hiçbir şey yokmuş. Böyle ambulans falan çağırdıklarını falan mı söyleyecekler bana şimdi? İnşallah hazırlıksız yakalanırlar. İnşallah tekerlekli sandalyeye, sedyeye falan ihtiyacı olan insanlar olur burada. Öyle kazalar atlatırlar buradayken. Eiffel Kulesi'nin insanlarının, çalışanlarının buna hazırlıklı olmadığını bütün el alem görer. Benim Twitter ve Facebook'umdan, Instagram'da alacağız bir şeylerinden sonra da görürler. İlk videoda benden olacağı için benden olduğunu bilirler ama bu muhabbetlerdeyken sigorta, sağlık sigortası ve maaş alırken bunları düşünmemek, dünyalar kadar para alıp hepi topu sadece demir yığınlarını görmek. Ha tamam, biraz yukarıdan görüyorsun, yukarıdan görmek her zaman pahalıdır. Şahin Kartal Tepesi muhabbetlerinde plazalarda bile yaşamak pahalıdır, biliyorum, kabul ediyorum ama ya neyse işte sadece bunu merak ettim. Bu insanların hepsi bir merdiveni inebilecek ya da çıkabilecek kadar, hiç de inebilecek kadar e, kondisyonlu mu? Hani böyle bir sağlık kontrolü yapılıyor mu çıkarken? Bize yapılmadı çünkü de. Çünkü benim sargılarım girerken de vardı. Bu ayak sargılarım buraya girerken de vardı ve bana hiç kimse bunu söylemedi. Eğer yürüyemezsen biletin yanar, yukarı çıkamazsın, bana hiç kimse söylemedi. Bak bunu da çok merak ettim gerçekten. Bu insanlar korsesiz bu kadar zayıflar mı? Bir de onu çok merak ettim. İçlerinde kaç kat korse var onu da çok merak ettim. Çünkü az öncekiler korseliydi. <laughs> Neyse. Ya öyle işte. Ya bak. Bu amca da yürüyemiyor ama ikinci kata kadar çıkmış. Koltuk değneğiyle falandı böyle. Acaba ona da bir şey olduktan sonra iki kat merdiveni seri bir halde inebilir mi? Onu da çok merak ettim. <laughs> Hadi bay bay.